Evet değerli izleyenler, şu anda Aksu çiftliğindeyiz. Bugün sabah saatlerinde Sinop iline ben merkezdeydim. Ciddi güzel bir yağmur yağdı. Beklenen yağmurdu ama ne kadar yağdı, nereye ne kadar yağdı bilmiyoruz. Şimdi meteorolojiyi arasak meteoroloji benim köyüme ne kadar yağdığını bilemez. Meteoroloji bulunduğu yere yağını bilir. Evet. Bu tür durumlar için evet gerçek çiftçiysen, bu işi ciddi ciddi yapıyorsan tarlana ne kadar yağmur yağdığını bileceksin kardeşim. Evet. Şimdi burada bir yağmur ölçerimiz var. Metrekareye kaç litre yağdığı yazıyor. Bakın şu anda metrekareye 8 litre yağmur yağmış. Evet. Gayet berrak bir yağmur. 8 litre. Evet, bedava, beleş Allah tarafından yağmış. Evet, metrekareye 5 litre. Ciddi yağmurdur ha. Öyle 15-20'yi geçtikten sonra sel oluyor zaten. Evet, bunu döküyoruz. Evet. Yeniden yağdığı zaman ne kadar yağdığını bilmemiz için dökmemiz gerekiyor. Evet, yerine koyuyoruz. Bu kadar basit. Bunlar bir çiftçinin olmazsa olmazları. Evet, benim tarlam ortalama bir hafta boyunca ne yağmur isteyecek ne su isteyecek şu anda. Zaten şu anda Erfelek Ovası'nı sulama suyu kesilmiş, arızaya geçmiş durumda. Bu birkaç hafta sürebilir. Evet, benim suya ihtiyacım yok. Su demek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani kameramanım gösterirse şurayı bakın. Bunlar güller. Bunlar bu yılın gülleri. Bakınız. Bunlar evet. Az daha takip et beni. Evet, bu da şu anda yaklaşık 3-4 yıllık gül fidanlarımız. Görüyorsunuz artık bunlar şu anda 10 gün boyunca benden yağmur ve su istemeyecekler. Rabbim bu gece bol bol verdi. Evet, teşekkür ediyorum.